Niğde kamuoyunu uzun süredir meşgul eden şehir stadyumu yeni ihalesinin geçtiğimiz günlerde yapılmasının ardından hızlı bir şekilde inşaatına başlandı.
Hava şartları uygunken.
AK Parti Niğde Milletvekili Selim Gültekin, yedi bin beş yüz kişilik olacak stadyumun inşaat alanını ziyaret ederek firma yetkilisi Murat Şen'den bilgi aldı. Gültekin, iki bin yirmi üç yılının ortalarında stadyumu şehre kazandıracaklarının müjdesini verdi.
Stadyumumuzun inşaatına biz de bugün geldik, gördük, hızlıca başladı. Firma yetkililerimize, şantiye şefimize teşekkür ediyoruz. yedi bin beş yüz kişilik gece aydınlatması olan, antrenman salonlarını içeren yediden yetmiş yediye tüm hemşerilerimizin, gencimizden yaşlısına kadar tüm hemşerilerimizin spor yapabileceği, keyifle maç izleyebileceği güzel bir stadyumumuza inşallah kısa bir sürede iki bin yirmi üç yılının ortalarında kavuşacağız. Firma yetkilimizle de gördük, ondan da söz aldık. İnşallah gece gündüz çalışarak Niğde'mizin çok istediği bu stadyumumuzu inşallah şehrimize kazandıracağız. Öncelikle Allah kaza bela vermesin. Güzel çalışma var, hızlı bir çalışma var. İnşallah bu hızımızın daha da artarak bu stadyumumuzu en kısa zamanda Niğdeli hemşerilerimize kazandırmanın gayreti içerisinde olacağız. Biz de takip edeceğiz. Gece gündüz takip edeceğiz. Çünkü spor aç engel tanımıyor. Bugün de yağmurlu bir havada olsa biz geldik, gördük. İnşallah bereketli olur, hızlı olur ve bu stadyumumuzu Niğde'mize kazandırmış oluruz. İnşallah iki bin yirmi üçte açılabilir, hizmetine sunulabilir bir yıl olarak inşallah ilan edeceğiz. Niğde'mizde spor yatırımlarına hız vereceğiz.
Bir de teşekkür etmek istiyorum. Sıkıştığımız zaman her noktada bize yardımcı oluyor. O yüzden kendisinden Allah razı olsun. Ee, onun sayesinde inşallah en kısa sürede e, sözleşmenin bitiminden çok daha öncesinde bitirmeye çalışacağız.
Evet, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Gençlik Spor Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Yetkililerimize, bu projemize sahip çıkan, emek veren herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu projemizi ve diğer projelerimizi Niğde'mize kazandırmaya devam edeceğiz.